<laughs> Hey dinle, dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem sen, bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi mazide kaldı.
Bunu hak etmiyorsun.
Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk.
Rafe.
Ne?
Artık bitir şunu yoksa ben yaparım.
Bayanı duydunuz.
Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Rafe. Bize ihtiyacın var.
Evet haklısın. Yarı haklısın. Tek gereken sen.
Bekle, bir hata ediyorsun sen.
Yapma, dinle, dinle. Nathan!
Aman tanrım. Nate. Ne? Nate!
Peki. İşte burası.
Böyle bir yerde kim yaşar ki?
Hiçbir fikrim yok. Ama adres kesin burası. Mekanı birkaç gündür gözlüyordum. Evde kimse yok. Evet. İşte içerideyiz.
Vay be. Burası ne kadar büyükmüş. Nereden başlayacağız ki?
İçeri giriş yolu bularak başlayabiliriz. Sonra da büyük tura çıkarız.
Sence burada alarm var mıdır?
İçinde pencere kırma olmayan bir yol bulmaya çalışalım. Ön Bunun kilitli olacağından eminim. Gördün mü? Ne demiştim?
En azından denedik.
Pekala. Hadi dolanıp arkaya bakalım ha. Hey Nathan, bak. Açık bir pencere.
Aa evet.
Buradan takip et beni. Tamam. Elini ver bana. Tamam, hadi bakalım.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Hadi beni takip et. Hadi Nathan.
Vay. Korkunçmuş.
Al hadi. Yedek getirdim.
Evet. Özellikle bakacağımız bir oda var mı?
Her türlü kitap, günlük veya araştırma notlarına karşı dikkatli ol.
Burada bir şey yok.
Burada yok.
Bu tavan arasından çıkmayacak. Kutular eski seyahat ve kamp ekipmanlarıyla dolu. İnelim hadi.
Peki nasıl bulacağız onları?
Annemin not defterlerini mi? Hatırlamıyor musun yani? Hep o kirli beyaz deri cildi kullanırdı.
Evet biliyorum ama burası çok büyük bir yer. Bu samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. İşte bu. Beyaz deri. Galiba birini buldum.
Ciddi misin?
Hayır. Bu annemin değil.
Ama doğru yolda gidiyorsun. Bakmaya devam.
Bu senin evin miydi?
Nate, bu kutular sana bir şeyler hatırlatıyor mu?
Şimdiye dek yaşadığımız her yeri.
Aynen öyle.
Babam hep şöyle söylerdi. Niye yerleşiyoruz ki? Nasılsa bir aya kalmaz yine taşınacağız.
Evet, şerefsizin tekiydi.
Baksana. Bana deli diyeceksin ama Ming Hanedanlığı vazosuna benziyor.
Nathan, aklı başında olan hangi adam bir Ming hanedanlığı vazosunu öylece ortaya bırakır?
Haklısın. Herhalde bir imitasyondur.
Evet, elbette öyle. Değil mi?
Öyle. Açılmıyor.
Hadi, beraber yapalım. Hazır mısın? Bu da ne böyle?
Vay. Bu bir çeşit lahite benziyor.
Evet. Baksana. Burada her yer tamamen lahitle dolu. Yani lahitlerle.
Sen... Bu gerçek.
Burası ne biçim bir yer? Peki. Gidip öğrenelim. <laughs>
Ha, Roma'dan kalma. 3. belki de 4. asır.
Hey, bunu tanıdın mı?
Bir dakika. Buna benzer bir şey görmüştüm ama.
Yaslanan figürler. Etrüsklerden.
Tabii ya, doğru.
Evet, karı koca. Birlikte gömülmüş. Biraz karanlık gibi. Müthiş bir hava katmış ama.
<laughs> Evet.
Bu mekan müze gibi lan resmen.
<laughs> Sence dinozor bölümü de var mıdır?
Olsa şaşırmam.
Organ kavanozları. <laughs> Harika.
İşte bir tane daha. Bu da değil.
Bunun antik bir Mezopotamya yıkayıcı kurutucu karması olduğunu sanıyorum.
<laughs>
Komik olan hep bendim her zaman. Hey Nathan, bana bak. Kimim ben? Ha? Doktor Livingstone, hadi. <laughs>
<laughs> Harika. Muhteşem. Böyle bir davetiye almak için nelerimi vermezdim.
Şimdi nereye peki?
Ne?
İstediğin yere gidebilseydin. Nereyi seçerdin?
Her yer olur mu?
Her yer olur.
Peki şey...
Evet, hadi bakalım. Hindistan.
Evet, istikamet Taç Mahal.
Evet, dönüyor da dönüyor. Sovyetler Birliği. Hadi Moskova'ya gidelim.
Ama içeri girmek biraz zor olabilir. Kızıl Meydan'ı hep görmek istemişimdir.
Tekrar deneyelim. İngiltere. Windsor Kalesi'ni görmek gerçekten müthiş olurdu. Öyle değil mi Sam?
Hey bana bakma, o zaman daha doğmamış olmam benim suçum değil. Zaten çok da bir şey hatırladığım yok. Ve çok da güzel değildi.
Hı hı. Tamam. Son bir kez daha. Brezilya.
Ha işte böyle. Yağmur ormanı keşfedilmemiş şeylerle dolu.
Ve tabii zehirli okları olan bir sürü keşfedilmemiş kabileyle de.
Evet, o da var.
Hey, şuna bak.
Çok yaşa Sezar.
Ah, içi sıcakmış. Bereket totemleri.
Hey, o şeylere bakmak için yaşın biraz küçük değil mi senin?
Bu şaka için senin yaşın biraz büyük değil mi?
Asla eskimez bu.
Buradaki eserleri gün yüzüne çıkaranın sen olduğunu düşünebiliyor musun?
Süper bir şey olmalı ha?
Vay be. Bu masa yetimhanenin yemekhanesindeki kadar büyük.
Kesin buranın yemekleri daha iyidir.
Heh, ona şüphem yok.
Vay anasını. Burada müthiş partiler vermiş olmalılar.
Tarihi eserlere bakılırsa bunun için yeterli paraları varmış.
Evet. Ama son partiden bu yana bayağı geçmişe benziyor. Çakmaklı tüfek. Hala çalışıyor mu acaba?
Vay. Arabistanlı Lawrence.
O filmi hep görmek istemişimdir. Ama hiç fırsatım olmadı. Hey, el fenerini pencerelerin yakında o kadar sallama. <laughs> Harika. Ortamı neşelendirelim.
Ne zamandan beri klasik müzik dinliyorsun sen?
Affedersin ama ben ince zevkli bir adamım. Mektup mu o?
Geriye kalanlar. Biri eşyalarını satın almak istiyormuş. Galiba hayır demişler.
Paraya ihtiyaçları yok gibi.
Samuray.
Armayı tanıdın mı?
Gül atma yaprakları. Bakalım. Söyleme söyleme. Tokugawa klanı.
Evet, doğru bildin. Tamam. Annemin günlüklerinin burada olduğunu sanmıyorum. Şimdi de yukarıya bakalım.
Turnuva zırhı. Fransız'a benziyor.
Annemin eşyaları bu odalardan birinde. Başka bir yol bulmalıyız.
Kilitli.
Hey! Havalandırma deliği. Yukarıda.
Evet. O bizi altındaki odaya sokabilir.
Bizi değil. Seni.
Ne?
Ben oraya sığamam. Halledebilir misin?
Kafa mı buluyorsun? Halledebilir miymişim?
Pekala. Hünerlerini görelim bakalım. İşte şuna bir göz at. Hazır mısın? Hay aksi.
Bak bir Polaroid.
Ver bakayım. Hala çalışıyor gibi. Evet, gel. Şimdi gülümse bakalım. <laughs> Kaybetme sakın.